Vekilimiz, Ankara Milletvekilimiz Murat Emir sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, mücadele arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Genel Başkanımıza yapılan saldırıyı duyar duymaz genel merkezimize koştunuz. Bu saate kadar bekliyorsunuz. Vefakar, cefakar Cumhuriyet Halk Partililer, iyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz, iyi ki bu mücadeleyi hep birlikte veriyoruz. Değerli arkadaşlar, bu alçakça saldırı yapanlar Özgür Özel'i korkutmak istiyorlar. Akılları sıra Özgür Özel'i korkutacaklar. Başarabilirler mi? Asla başaramayacaklar.